Takvimler 22 Mart 2024 tarihini gösteriyordu. Rusya'nın en iyi korunan şehri olan Moskova'da kimsenin beklemediği bir saldırı meydana geldi. İlk gelen bilgiler konser binasına silahlı saldırının gerçekleştirildiği ve çok sayıda yaralının olduğu üzerineydi. O gün binlerce insan Crocus City Hall müzik salonuna ünlü Rus müzik grubu Piknik'in konseri için toplanmışlardı. Bu konser hiçbir zaman başlamadı. Çünkü 4 silahlı ve kamuflajlı teröristler masum sivillere ateş açıp kesici aletlerle saldırarak terör saldırısı gerçekleştirdi. Rusya kanlı vahşetten kısa bir süre sonra bu saldırının Ukrayna eliyle gerçekleştirildiği açıklamasında bulunurken birkaç saat sonra DAEŞ'in Horasan kolu saldırıyı üstlendi. Dünyanın ve belki de sizin de ilk defa duyacağınız ve gücüne güç katan DAEŞ Horasan'ı konuşacağız. Dünyayı ve özellikle Türkistan coğrafyasını tehdit etmekte olan DAEŞ'in Horasan koluna biz de ışık tutarak kapsamlı bir araştırma yaptık. Peki DAEŞ'in Horasan kolu nasıl ortaya çıktı? Bu terör örgütünü kim yönetiyor ve Türkistan için nasıl bir tehdit olduğunu bu videoda size anlatacağım. GZT'nin 2 milyon aboneye ulaşmasına çok az kaldı. Ben de sizlere doğru bilgi vermek adına çok araştırmalar yapıyorum. Her daim sizlere doğru ve objektif bilgi vermek için çok emek veren GZT'nin YouTube kanalına abone olmanızı ve videomuzun beğeni butonuna tıklamanızı rica ediyorum. Abone olduğunuzu düşünerekten onda ona başlıyorum. DAEŞ Horasan, Pakistan Taliban'ından ayrılanlar, yani Tehrik Taliban Pakistan'ın eski üyeleri, Afgan Taliban'ından ayrılanlar, Özbekistan İslam Hareketi'nin üyeleri ve yerel Selefi gruplardan oluşuyor. 2013 yılında DAEŞ'e biat ederek DAEŞ Horasan'ı kurdular. DAEŞ Horasan'ın içerisinde yer alan eski Pakistan Taliban üyeleri arasında mezhepsel farklılıklar olsa da birlikte yol almaya devam ediyorlar. DAEŞ Horasan, Vilayeti Horasan şeklinde de anılıyor. Horasan ifadesi Afganistan, Pakistan, İran ve Türkistan'ın önemli bölgelerinde yayılmak için kullanılıyor. Grubun militanları terör örgütü için güvenli yer olan Afganistan'ın Nangarhar ve Kunar eyaletleri arasındaki dağlık bölgelere yerleştiler. Bu bölgeler sembolik olarak seçildi. Çünkü bu bölgeler 2001 yılında El-Kaide lideri Usama Bin Laden'in saklandığı alanlardır. Örgütü Orta Asya ülkelerinden gruba alınan göçmenler oluşturuyor. 2011 yılında Suriye'de başlayan iç savaştan dolayı DAEŞ Suriyeli ve Mücahit lejyonlardan ibaret Nusra Cephesi'ni oluşturdu. Nusra Cephesi Esad güçlerini Rakka şehrinden çıkardı. Böylece DAEŞ'in temeli atıldı. Ancak kısa bir süre sonra Nusra Cephesi yani El-Kaide ve DAEŞ arasında kanlı savaşlar başladı. DAEŞ, Rakka muhaliflerini ve İslamcı grupları yenerek stratejik Tabka havaalanını envanteriyle birlikte ele geçirdi. Rakka şehri DAEŞ'in ele geçirdiği ve başkent ilan ettiği ilk büyük şehir olma özelliği taşıyor.
Rakka'dan Türkistan'a kadar uzanan DAEŞ'in Horasan koluna kimin destek verdiği ise tartışma konusu. Eski istihbaratçı, akademisyen doçent doktor Ali Burak Darıcılı sosyal medya hesabında bu konuya değinerek DAEŞ Horasan'ın Rakka'dan Orta Asya'ya kadrolarının geçtiği gün bu işin bu noktalara geleceği belliydi açıklamasında bulundu. Çin çıkarlarının olduğu coğrafyalar ve Orta Asya temel bir hedeftir. DAEŞ Horasan'ın ilk emiri Pakistan uyruklu Hafız Said Khan'dır. Eğitimini Suudi Arabistan'da aldı. 30 yaşında ABD ve NATO güçlerine karşı mücadele etmek için Kabil'e gitti. Hafız Said Han, El-Kaide'nin Nusra cephesine gönüllü asker sevkiyatı yapmaktaydı. Onun başarılı sevkiyatları ve savaş deneyimi DAEŞ Horasan'ın ilk emiri olmasına yol açtı. Afganistan'a geldiğinde savaş propagandası yapması için ona 1 milyon dolar verildi. Tehriki Taliban grubunun yani Pakistan Taliban'ının komutanı olmuştur. Pakistan Taliban'ının eski üyesi Hafız Said Han, Afgan Taliban'ının eski üyesi Abdülrauf Kadim'i DAEŞ Horasan'da eyalet komutanı yardımcılığına atadı. Bu stratejik adımla o Afganistan ve Pakistan'dan örgüte köklü işe alımlar yaparak grubun bünyesini genişletti. DAEŞ'in Horasan liderleri ABD tarafından öldürülmesine rağmen İran ve Rus medyası örgüt liderlerinin ısrarla Afganistan hükümeti tarafından öldürüldüğünü ele alıyorlar. DAEŞ Horasan'ın ikinci emiri Abdülhasep Logari de askeri saldırıda öldürüldü. DAEŞ Horasan'ın bilinen en son emiri Şehab el-Muhacir takma adıyla Sanaullah Gafari'ydi. Özel olarak belirlenmiş küresel terörist seçildi. O tüm terör saldırılarının beyniydi. Başına 10 milyon dolar ödül koyulmuştu. Geçen sene öldürüldü. Hali hazırda terör örgütünün mevcut lideriyle ilgili herhangi bir bilgi yok. Terör örgütünün stratejik hedefleri küresel ölçektedir. Uluslararası sınırları reddediyorlar ve Sünni mezhebine ait olan Müslümanların kaybedilen bağımsızlığını ve gücünü yeniden kazanmak için Orta Asya'dan başlayarak küresel hilafet kurmak istiyorlar. DAEŞ Horasan'ın medya ofisi tarafından yayınlanan metinde örgütün amaçları şu şekilde ifade ediliyor. Hiç şüphe yok ki Allah bize uzun zamandan beri Horasan topraklarında cihat lütfetti. Horasan topraklarına girmemiz şeriatı sağlamak içindir. Biliniz ki hilafet belirli bir ülkeyle sınırlı değildir. Terör örgütünün küresel hedefleri arasında El-Ukab bayrağını Kudüs ve Beyaz Saray'ın üzerinde yükseltmek de yer alıyor. DAEŞ Horasan'ın ideolojisinin ana hattı yönettikleri topraklardan din propagandası yapan Haçlıları temizlemektir. Halkın demokratik süreçlere olan güvenini azaltmak, gayrimeşru olarak gördüğü ulus devletlerde istikrarsızlık tohumları ekerek saldırılar yapmak da grubun amaçları arasındadır. Özellikle Şiilere yönelik terör eylemleriyle dikkat çekiyorlar.
Konumlandıkları Nengarhar eyaleti stratejik ehemmiyet taşıyor. Çünkü bu bölge Afganistan'ı Pakistan'a birleştiriyor ve hedefleri olan uyuşturucu ve insan kaçakçılığını da kolayca bu bölgeden kontrol edebiliyorlar. DAEŞ Horasan küresel bir terör grubudur. Hedefli ve sistematik bir şekilde Türkistan'a doğru ilerliyor. Bu ülkelerdeki, yani Kırgızistan, Türkmenistan, Kazakistan, Özbekistan, Tacikistan temel iç sorunlar nedeniyle DAEŞ Horasan bu bölgelerde daha aktif ve etkili. DAEŞ Horasan bu bölgelerde iç karışıklıklardan ve yönetimsel sorunlardan yararlanıyor. Ve bununla Türkistan coğrafyası uluslararası ilgi odağı haline geliyor. DAEŞ Horasan'a katılımın başında Tacikistan ve Özbekistan ülkelerinin vatandaşları yer alıyor. DAEŞ Horasan Türkistan'ı radikalleştirmeye çalışıyor. 5 ülke lideri DAEŞ Horasan'a karşı birlik imajı sergilemek için bir araya geldiler. Ancak şu ana kadar herhangi bir işbirliği sağlanamadı. ABD, Rusya ve Çin jeopolitik ilgilerini bu bölgelere çoktan çevirdi. Bu ülkeler DAEŞ Horasan tehlikesini bahane ederek Türkistan coğrafyasını yeni çatışma alanına sürüklüyorlar. Peki bu üç ülke Türkistan'da neler yapıyor? ABD, Afganistan'daki operasyonlar için üs kurulması konusunda Duşanbe ve Taşkent'le birlikte temaslarını sürdürüyor. Rusya, Özbekistan ve Tacikistan'da askeri eğitimler veriyor. Çin'in Tacikistan'da askeri tesisler için anlaşmaya varıldığı belirtiliyor. Özbekistan, Taliban rejimiyle diplomatik temaslarda bulunuyor. Tacikistan ise Taliban'a karşı mücadele veriyor. Kremlin, Afganistan'ın Özbekistan üzerinden kendi sınırlarına tehdit oluşturmasından dolayı çok rahatsız. Bu sebepten dolayı Rusya Tacikistan'la ilişkilerini güçlendiriyor. Hatta Tacikistan'da askeri üs bile kurdu. Tacikistan, Orta Asya ülkeleri arasında Taliban rejimiyle diplomatik bağları olmayan tek ülke. DAEŞ Horasan'ın kimin ekmeğine yağ sürdüğünü ve neden Tacik vatandaşların çoğunluk teşkil ettiği açıklığa kavuştu mu? DAEŞ Horasan, Rusya'nın Afganistan, ABD ve Çin'e karşı kalkanı ve bu bölgeye başka güçlerin dahil olmasını engelleyen stratejik planının bir parçasıdır. Tıpkı Suriye'de yaptığı gibi. Esad rejimi, Rusya ve DAEŞ üçlü müttefik olarak Suriye muhaliflerini hedef alarak bölgede siyasi istikrarsızlığı sürdürmeye çalıştılar. Rusya'nın Suriye'de zayıflamaya başladığı dönemle DAEŞ'in Orta Doğu'da kaybetmeye başladığı dönem aynıdır. Siyasi varlıklarını kanıtlamak için yeni bir bölge gerekliydi. Ne tesadüftür ki bu bölge Rusya'nın küresel güvenliğini tesis eden Türkistan bölgesidir. Tacikistan'da tıpkı İran gibi Fars soylu bir halk. Ancak İran'da Farslar Şii mezhebine tabiyken Tacikistan Farsları Sünni mezhebine tabi. Tacikistan Cumhurbaşkanı İmam Ali Rahman 1992'den bu yana iktidarda ve seküler politika uyguluyor. Ülkede zamanla aşırılıkçı grupları bastırdı. İmam Ali Rahman'ın yarattığı sosyal ve ekonomik istikrarsızlık Tacikistan'da aşırılığın büyümesine neden oldu. Laik bir sistem yürütmeye çalışıyor ve kendini Marksist harekatın devamcısı olarak nitelendiriyor.
10 milyon nüfusuyla Tacikistan'ın denize çıkışı yok. Tacikistan-Kırgızistan arasında sınır ve su paylaşımı konusunda yaşanan çatışmalar bölgede gerginliği artırıyor. 2015 yılında Albay Gülmurat Halimov'un DAEŞ'e katılmasıyla ciddi bir güç haline gelen Tacik grubu Horasan'da güç gösterisine başladı. Bununla da Türkistan yeni bir tehditle çatışmaların merkezine dönüştü. Suriye İç Savaşı'nda da çok sayıda Tacik vatandaşı DAEŞ'e katılarak çatışmalara dahil olmuştu. 100'ün üzerinde Tacik vatandaşının bu çatışmalarda öldüğü biliniyor. Tacik vatandaşları DAEŞ Horasan'ın liderleri tarafından İmam Ali Rahman'ın bu politikalarını bahane ederek eylemler gerçekleştiriyorlar. Tutuklanan eski DAEŞ Horasan üyesi bu gruba sadece para için katılım sağlanmadığını, insanları bu terör örgütüne teşvik eden başlıca unsurun Tacikistan ve Rusya'nın bilinçli olarak dini siyasallaştırarak ulusal çıkarlarına alet ettiklerini ve özellikle Müslüman kesim üzerinden çok büyük oyunlar oynandığını belirtti. Ülkedeki iç istihbarat ve güvenlik zafiyetleri DAEŞ Horasan'a fırsatlar sunuyor. Tacikistan'daki bu durum Türkistan bölgesindeki diğer ülkeleri de tehdit etmekte devam ediyor. Rusya, Türkistan bölgesinde kontrolü elinde tutmak için DAEŞ Horasan'ı kullanıyor. Rusya'nın Orta Doğu projesi şimdilik askıya alındı. DAEŞ'in ise İslam Devleti planı yenilgiye uğradı. DAEŞ bu amacını şimdi de Büyük Horasan adı altında Güney Orta Asya bölgesine taşıdı. Bugün DAEŞ Horasan'ın çoğu insanın umursamadığı veya dikkatten kaçırdığı bölgelerde, yani Orta Asya'da büyümeye devam etmesinin sebebi ne? Afganistan Bölgesel Çalışmalar Merkezi sorumlusu bu durumu şöyle açıklıyor. Tacikistan'da hem de Rusya'da yaşayan Tacikler bilinçli politikayla ekonomik istikrarsızlığa maruz bırakılıyorlar. DAEŞ ise onları kolayca tuzağa düşürüyor ve beyinlerini yıkıyorlar. Rusya, DAEŞ terör örgütüne sürdüğü bu militanları aslında kendisini Taliban rejimine karşı sağlama alıyor. Rusya, sözde Orta Asya ülkelerinin güvenliğini sağlamak için Taliban'a kırmızı kart gösteriyor. Ancak Orta Asya ülkelerinin başta da Tacikistan'ın sınırları ihlal ediliyor ve bu sınırlar üzerinden Rusya'nın bilgisi dahilinde uyuşturucu kaçakçılığı yapılıyor. Taliban'ın çıkarları Afganistan'a odaklı. Ancak El-Kaide ve DAEŞ'in küresel hedefleri var. Taliban, DAEŞ Horasan'ın üyelerini harici olmaları ve İslam düşmanlarının ajanları olarak tanımlıyor. DAEŞ Horasan, Vahabi Selefi akımının öğretilerini rehber alıyor. Bu karşıtlık Sünni İslam'ın Hanefi mezhebini kendine rehber edinen Taliban, Afganistanlı ve Pakistanlı Peştun savaşçılarından oluşuyor. Grup 1994'te Afganistan'da kuruldu. Etki alanını Afganistan'la sınırlı tuttu. Arapçada öğrenciler anlamına gelen Taliban, başlangıçta Pakistan ve Afganistan'ın Peştun bölgelerinde şeriat sistemiyle barış ve güvenliği yeniden tesis etme vaadiyle yola çıktı.
Taliban 2 yıl önce güvenlik ve askeri operasyonlarda DAEŞ Horasan'ı ortadan kaldırdığını iddia etmişti. Birleşmiş Milletler ve uluslararası kuruluşların raporları DAEŞ Horasan'ın Afganistan'daki faaliyetlerinin ciddiyetini doğruladı. Çoğunluğu Telegram üzerinde faaliyet gösteren DAEŞ Horasan'a ait propaganda kanalları ise video, kitap, dergi, sesli mesaj, grafik veri vesaire mesaj şeklinde içerik sağlıyor ve bu kanalları binlerce kişi takip ediyor. Afganistan, Orta Asya ile Orta Doğu arasında köprü görevi görüyor. Bu stratejik konumu Afganistan'a özel anlam yüklüyor. Kara hakimiyeti teorisine göre Afganistan dünyanın kalpgahında yer alıyor. Dolayısıyla tüm dünyaya hakim olmak için bu kalpgahı kontrol etmek önemli. Bu topraklara liderlik etmek uğrunda yıllardır Rusya ve ABD savaş veriyor. ABD Taliban yönetimiyle uzun yıllar mücadele etse de sonunda onunla anlaşmaya vardı ve Afganistan'dan çekildi. Savaş teorisyenleri aslında ABD'nin fiilen çekildiğini ancak küresel etkisini Taliban rejimiyle sürdürdüğünü iddia ediyorlar. Rusya ise Taliban rejimine karşı DAEŞ Horasan'a destek vererek bölgedeki istikrarsızlığı alevlendiriyor. Rusya, ABD'nin Afganistan aracılığıyla Türkistan coğrafyasına sahip olmasından endişe duyuyor. Taliban'ın uluslararası toplumda terör örgütü olarak tanınması konusunda çabalar veriyor. DAEŞ Horasan'la Taliban arasındaki kanlı savaşların merkezinde Afganistan'da iç karışıklık yaratarak başka devletlerin güçlenmesine engel olma ve Türkistan üzerindeki gücünü kaybetme korkusu yatıyor. Afganistan'da barışın sağlanması Türk dünyası ülkelerinin de uluslararası arenada kalkınmasına ve Türk dünyasının dünya siyasetini şekillendirmesine yardımcı olacaktır. Ancak bu durum ne Rusya ne de ABD için kabul edilebilir bir durum değildir. Rusya için Türk Dünyası Birliği Afganistan üzerinde kontrol sağlayacak. Sadece onun etkisi altında mümkün olabilir düşüncesiyle Güney Asya, Orta Doğu, Türkistan politikasına özel önem veriyor. DAEŞ Horasan, Taliban hükümetini zora sokmak, bölgede iç çatışmayı alevlendirmek ve ülkeyi yaşanılmaz bir bölgeye dönüştürme için sürekli Taliban'la çatışma halinde. Bu ana kadar Taliban'la 300'ün üzerinde çatışma yaşandı. Çatışmalar stratejik öneme sahip Nengarhar ve Kunar vilayetlerinde oluyor. Çünkü bu eyaletler Pakistan sınırında ve DAEŞ Horasan'ın operasyon üsleri de burada yerleşiyor. DAEŞ Horasan terör örgütü hedefleri doğrultusunda Şiileri, masum sivilleri hedef alarak en çok Taliban rejimine karşı terör saldırıları gerçekleştiriyor. Bunun yanı sıra diğer ülkelere yayılmayı da ihmal etmiyor. Gelin bazı örneklere bakalım. Cüzcan yenilgisi. Cüzcan, Afganistan'ın 34 vilayetinden biridir. Cüzcan, Türk halklarının sık yaşadığı bir bölgedir. DAEŞ Horasan bu bölgede genişlemek amacıyla saldırı gerçekleştirdi. Ancak Taliban'ın medya ofisi tarafından ifade edildiği gibi örnek bir zaferle yenilgiye uğratıldı. DAEŞ, Suriye'de Türkmenlere karşı uyguladığı şiddet politikasını Horasan vilayetinde de sürdürüyor. Özellikle Türk nüfusun yoğun olduğu bölgelere saldırmak DAEŞ Horasan stratejisinin temel amacıdır.
Celal Abad saldırısı. 4 patlama gerçekleştirildi. DAEŞ Horasan bu saldırıyı üstlendi. Patlama özellikle Birleşmiş Milletler Yardım Misyonu UNAMA'yı hedef aldı. Kabil Havalimanı saldırısı. Taliban'ın Afganistan'da yönetimi ele geçirmesinden sonra birçok insan Afganistan'dan kaçmaya çalışıyordu. İntihar saldırısı düzenlendi ve 180 kişi hayatını kaybetti. Santa Maria İtalyan Kilisesi saldırısı. Pazar ayini sırasında saldırı düzenlendi. Silahlı saldırı bir kişinin hayatına mal oldu. Saldırıyı gerçekleştirenler Tacik ve Rus vatandaşlarıydı. Bu terör saldırısı birçok başarısız terör girişimleri arasında Reina saldırısından sonra DAEŞ Horasan adına yapılan ilk başarılı terör eylemi sayılıyor. Bu durum DAEŞ Horasan'ın Türkiye'deki artan varlığına işaret ediyor. Kirman saldırısı. Eski Kudüs Gücü Komutanı Kasım Süleyman'ın öldürülmesinin 4. yıl dönümünde bombalı saldırı meydana geldi. 95 kişi hayatını kaybetti. Kirman saldırısı İran İslam Cumhuriyeti tarihinde en çok can kaybına sebep olmasıyla tarihe geçti. DAEŞ neden Batı'yı veya ABD'yi hedef almak yerine Rusya ve Orta Asya'da saldırılar planlıyor? DAEŞ'in Horasan'daki yükselişinin önümüzdeki yıllarda Çin ve ABD arasındaki küresel rekabette belirleyici bir rolü olabilir. Bilindiği üzere Çin'in kuşak yolunun güvenliğinde Afganistan'ın önemli bir rolü bulunuyor. DAEŞ grubu Orta Asya'ya doğru ilerledi. Türkistan coğrafyasının DAEŞ'in yeni kurbanı haline getirilmesinin arkasında ekonomik, askeri ve siyasal hedefler var. Ve bu bölgelerde yaratılan yapay sorunlar DAEŞ'i çekici kılıyor. Örneğin Tacikistan-Kırgızistan arasındaki toprak iddiaları DAEŞ için büyük bir fırsat ama Türkistan coğrafyası için riskli bir durum. Çin ve Rusya çıkarlarının söz konusu olduğu bu bölgeler DAEŞ'i Çin ve Rusya için önemli konuma getiriyor. Özellikle ABD Dışişleri Bakanlığı'nın yayımladığı bir raporda Çin'in bu bölgede askeri varlığını güçlendirmek istediğini ve Pakistan'da bir askeri üs kuracağını belirtti. Bunun üzerine Çinli vatandaşlara karşı terör eylemleri durmadı. DAEŞ Horasan, Belucistan'da eğitim alan iki Çinli öğrenciyi kaçırarak öldürdü. Bazı uzmanlar DAEŞ Horasan'ın Sünni mezhebinden olan Uygur Türklerinin bağımsızlık mücadelesi altında Çin'e sızabilir kanaatindeler. Ancak Çin'de olan güçlü bir istihbarat yapısı gereğince komşu ülkeler üzerinden bile olsa Çin'e sızmak mümkün değil. Bu bölgelerde kontrollü kaos yaratarak Türkistan'ı yeni bir terör merkezine dönüştürmek başlıca amaçlardan birisi. İslamofobi, dini, siyasi, kültürel ve sosyal açıdan İslam dinine ve Müslümanlara karşı oluşan endişe ve nefreti ifade ediyor. İslamofobinin doruk noktasına ulaşmasında hiç şüphesiz DAEŞ terör örgütünün eylemleri en başta geliyor. DAEŞ'in terör saldırıları Müslümanların geneline mal ediliyor. Müslümanların potansiyel şüpheli olarak görüldüğüne şahit oluyoruz. 11 Eylül'den sonra İslamiyet'in terörizmle özdeşleştirilmesi nedeniyle Batı'da Müslümanlar daha fazla negatif algıların hedefi olmaya başladı. Bu saldırılar Müslümanların ekseriyeti tarafından tasvip edilmiyor olmasına rağmen Müslümanlar bu olaylardan sorumlu tutuluyor.
İslami terminoloji kullanarak eylemlerini yasal göstermeye çalışan DAEŞ en büyük zararı yine Müslümanlara ve onların yaşadığı coğrafyaya verdi. Dünyayı ve özellikle Türkistan coğrafyasını tehdit etmekte olan DAEŞ'in Horasan koluna biz de ışık tutarak kapsamlı bir araştırma yaptık. Peki DAEŞ'in Horasan kolu nasıl ortaya çıktı? Bu terör örgütünü kim yönetiyor ve Türkistan için nasıl bir tehdit olduğunu bu videoda size anlatacağım.